Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. O mutlak büyük galibiyetten sonra rakibimiz Bayern München. Red Bull Leipzig Bayern München maçına hoş geldiniz. Haydi çocuklar, bu maçı alalım. Zor maç olacak. City maçından sonra yorgun oyuncular. Lakin yorgunluk bizi asla durduramaz. Haydi çocuklar, Musiala aldı. Orban yapma. O da tamam ya, çok da büyük bir şey yok. Allah korusun kırmızı verebilirdi ha. Korktum valla. Kale! Kale! Goretzka. Dakika dört. Bayern München bir sıfır önde. O nasıl goldü oğlum ya? O nasıl bir gol attı ya? Leon Goretzka. Ka mesafe ne abi, o mesafe ya? Şu vuruşa bak ya. Biraz Gulácsi de iyi durdu. Bilgisayar yeşil attı. Uf abi. Çok güzel attılar ama geri dönmemiz lazım. Çok erken yedik golü. Forsberg. Szoboszlai girdi. Forsberg vurdu. Manuel Neuer. Ki kontraya çıkar mıyız? Werner gitmesi lazım. Çok gitti ama. Alexander dön. Dön bak. Rafinha. Rafinha. Werner verdi. Phillips'e. Phillips gördüm onu. Mükemmel pas. Saint Maxima. bir bir. Phillips'ten mükemmel pas. O nasıl bir geçiş oyunuydu? Phillips'ten mükemmel pas. Saint Maxim. Bayern München'i seviyor. Bu adam Bayern München'i seviyor. İkinci golü Bayern'e karşı. Çok güzel attı Manuel Neuer. Çaresiz. Şu gole bir bakın. Phillips'ten harika pas. Rafinha. Rafinha çekti. Werner'i gördü, atmadı. Rafinha vurdu. Neuer için kolay bir top. Lautaro Martinez'den. Gnabry. Ba. Musiala. Musiala. Musiala iki bir oldu. Çok kolay döndü çocuklar ya. Çok kolay döndü. Nasıl yedik o golü ya? Kim o? Abi çok boştu abi. Orban nereye bakıyor ya?
iki bir gerideyiz Bayern München'e karşı. Durdu. Lakin Williams attı. Williams Werner'e doğru. Werner çıkardı. Rafinha atamadı. Akırdı. Szoboszlai'ye bir top. Forsberg'i gördü. Forsberg Werner öne düşüyor. Timo Werner. iki iki oldu. Çok güzel bir maça başladık. Çok güzel bir maça başladık. iki iki enteresan bir maç. Forsberg'in vuruşunda Sadio Mane, ne işin var senin orada? Upamecano çıkmış yerine geldi. Werner'den çok basit bir gol. Gerçi Werner bunları kaçırabilir ama basit demeyelim. Hakem devam ediyse evet, Saint-Maximin önünü açtı. Maxima seversin Manuel Neuer. Manuel Neuer. Bugün adeta yirmi yaşlarında gibi esnek. Gnabry. Allah Allah. Bozlay çok tehlikeli bir yerde top kaybı. Lautaro Martinez. Orban orada. Orban orada, yok bir şey. Frikik mi? Hayda. Geç abi şu yana, geç abi şu yana. Yapma yapma. Yapma Gulaşı. Joshua Kimmich. Bayern München kaptanı. Denedi olmadı. Haydi Orban. Bah yapma. Upamecano. Phillips çizgiden çıkardı. Bir şut daha. Phillips aslanım benim. Aslanım benim, çizgiden çıkardı. Orban orada. Yapma. Yapma. Williams iki oldu. Aslanım Williams iki oldu. Pardon ya, Phillips ya. Ne Williams ya. Phillips, özür dilerim sana ya. Baha döndü. Aynen yerleş. Yerleş. Phillips vurur musun bir de? Atar mısın Neuer? Manuel Neuer. Şuna bak. Şuna bak. Senin orada iki oldu bu iki. Gol yok diyor. Çizgi kamerası. Aslanım Phillips. Yapmayın çocuklar, yapmayın. Sakın ha, yapma. Gvardiol. Allah'tan dışarıda Musiala. Allah'tan dışarıda. Forsberg koşturdu Madueke'yi. Çok iyi top Madueke'ye doğru. Madueke çok iyi kontrol etti. Madueke. Madueke Maxima'yı gördü. Manuel Neuer topa değdi. Ya hoca yok bir şey, hadi geç ya, geç ya.
Nasıl kırmızı ya? Nasıl kırmızı kart ya? Allah'ını seversen nasıl kırmızı ya? Eyyamcı hakem ya. Ne var bunda be Allah'ını seversen be abi. Temas yok bacağa ya. Bacağa temas bile yok ya. Eyyamcı hakem. Yok abi bir şey ya. Ha, tam sarı ver. Neresi kırmızı? Eyyamcı hakemler. Das gibt's doch nicht. Bak hiçbir şey yok. Pas verildi. Evet, önüne bir faul. Arkadan bir müdahale var. Ama kırmızı kartlık değil bu hoca ya. Allah'ını seversen ya. Yazıklar olsun bu Alman Federasyonu'na ya. Hadi bakayım eyyamcı hakemler. Lan. Oyna. Hadi Forsberg. Yapma bu hataları. Çık abi, çık abi. Çık. Atarsak oyun tüm döner. Atarsak çok değişik işler olur. Nkunku. Nkunku. Forsberg. Seversin oraları. Seversin oraları. Forsberg. Forsberg. Bırakmadı, pes etmedi. üç iki yaptı. Haydi aslanlarım. Haydi. Yapmayın. Guardiola çık. İndir onu, indir. Yapma. Yapma. Devam, sakin. Hiçbir şey bitmedi. Aslanım bak. Aldım mı aldım. Bitir hoca. Allah'ını seversen bitir. Alır mısın onu? Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Yok böyle bir şey. on kişiyle üç iki aldık ya. Aferin size çocuklar. İlk yarı çok kötüydük de ikinci yarı döndük. Forsberg sen ne yapıyorsun be oğlum be? Sen delirmişsin. Puan farkı bire düştü. Puan farkı bire düştü. İnşallah saçma sapan bir maçta kaybetmeyiz. O puan farkını yine çıkartmayız ya. Çok iyi oynadık. Devams.